Geldi tüm dünyaya korkusunu saldı.
Geldi tüm dünyaya korkusunu saldı.
Cihanı titretti afet korona.
Cihanı titretti afet korona.
Sokaklara çıkmamız yasak oldu.
Sokaklara çıkmamız yasak oldu.
Başımıza bela oldu korona.
Başımıza bela oldu korona.
Artık kimseyle tokalaşmak yok.
Artık kimseyle tokalaşmak yok.
Camide topluca namaz kılmak yok.
Camide topluca namaz kılmak yok.
Akraba yakınına gidip gelmek yok.
Akraba yakınına gidip gelmek yok.
Herkesi çaresiz etti korona.
Herkesi çaresiz etti korona.
Yurt dışına çıkmamız yasaklandı.
Yurt dışına çıkmamız yasaklandı.
Lokanta ve kafelerimiz kapandı.
Lokanta ve kafelerimiz kapandı.
Esnafların güler yüzleri soldu.
Esnafların güler yüzleri soldu.
Evimize hapis ettin korona.
Evimize hapis ettin korona.
İnsanlar eldiven ve maske takarlar.
İnsanlar eldiven ve maske takarlar.
Hapşırırsan şüpheyle bakarlar.
Hapşırırsan şüpheyle bakarlar.
Bu korona diye senden kaçarlar.
Bu korona diye senden kaçarlar.
Hapşırmayı yasak ettin korona.
Hapşırmayı yasak ettin korona.
Hafif baş ağrısı endişe verir.
Hafif baş ağrısı endişe verir.
Virüs aldım diye tedirgin olur.
Virüs aldım diye tedirgin olur.
Herkesten gizlice ilaç kullanır.
Herkesten gizlice ilaç kullanır.
Bizi şüphelere soktun korona.
Bizi şüphelere soktun korona.
Bunu bize bela eden Çinlilerdir.
Bunu bize bela eden Çinlilerdir.
Bulaşan sayısı dört yüz binlerdir.
Bulaşan sayısı dört yüz binlerdir.
Hayatta gördüğümüz kötü günlerdir.
Hayatta gördüğümüz kötü günlerdir.
Bu günlere neden oldun korona.
Bugünlere neden oldun korona?
Koca koca marketlerimiz boşaldı.
Koca koca marketlerimiz boşaldı.
Millet korkusundan stoklar kıldı.
Millet korkusundan stoklar kıldı.
Beş, beş kuruşluk maske yüz milyon oldu.
Beş, beş kuruşluk maske yüz milyon oldu.
Kıyameti kopardın sen korona.
Kıyameti kopardın sen korona.
Annesi varamaz çocuğunun yanına.
Annesi varamaz çocuğunun yanına.
Uzaktan bakarak ağlar haline.
Uzaktan bakarak ağlar haline.
Ölürsen gelmezler cenaze namazına.
Ölürsen gelmezler cenaze namazına.
Başa gelen felakettir korona.
Başa gelen felakettir korona.
Bizim tek çaremiz,
Bizim tek çaremiz tedbir almamız, dua kılıp Allah'a sığınmamız, emirin ricası evde kalmanız, def olup gidene kadar korona.
dua kılıp Allah'a sığınmamız, emirin ricası evde kalmanız, def olup gidene kadar korona.